Arkadaşlar Erdek'te kar yağıyor bakın. Şimdi okullar tatil olsun diye bağıracağım. Ay sanki oyuncak atıyorlar. <laughs> De, de, depremzedeler için. Okullar tatil olsun. Okullar tatil olsun. Bu tutar ha. Yavaşladı ama biraz. Sanki. Hadi be, okullar tatil olur mu? Okullar tatil olursa çok güzel videolar gelecek. Tabii okullar tatil olması için tutması lazım. Eğer tutarsa tutarsa kar oyna kar oyunu kar kar e, ka, e, şey em, kar savaşı yapıyoruz diye bir video çekeceğim. Kar topu savaşı. Kar topu savaşı.
Oha şuna bak.
Çok iyi.
Şuna bakın. Kar tanesi.
Çok iyi. Bu arada telefon ıslak ama sizin sizin için sırf sizin için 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 bunu telefonumuzun gö- ıslanmasını göze alıyor, alıyoruz. Bunun için bir be, bir be, beğenmeyi, aboneyi fazla görmeyin be.
Evet, dileniyormuş. Tamam hadi gel. Arabanın üstüne bak.
Kartopu savaşı. Oh. Kartopu savaşı.
Al. Evet.
<laughs> Arkadaşlar Er- Erdek'in bu bakkalını falan göstermiş miydim? Arçelik, zeytincilik. <laughs> Şu manzarayı da göstereyim, kapatıyor. Allah! Atma atma, telefon var elimde. Atma lan.
Şu arabayı
Oğlum abartma, oralara neden gidiyor? Birazdan kızar sahibi zaten. Birazcık daha durursa. Oha harbiden arabaya bak lan.
gördün mü?
Gördüm.
Oha keşke, keşke eldiven alsaydık.
<laughs> Harbiden ya. Ben dedim eldiven alayım diye.
Evet ben bu kadar hızlı tutacağımı bilmiyorum.
<laughs> Hayır. Ne ara tuttun? Ne, ne, ne ara yaptın o kadarı? Al sana.
<laughs> Ne söylemek istersin arkadaşlara?
Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.
Beni de beni çeksene. Abone olmayı unutmayın. Bye.